Çok geçmiş olsun. Sizin hakkınızda bu şikayet kim tarafından oldu?
E, polis arkadaşların tutanağında e, şikayetin İBB tarafından yapıldığı, işte İBB'nin aracını e, alıkoyduğumuz filan şeklinde bir maddeden ki bu mesela uçak da kaçırmış olsak o maddeden olacakmış.
Anlıyorum. Hepiniz dördünüz de e, şu anda çok geçmiş olsun. İBB tarafından, e, şoförler tarafından burada.
İşte bilmiyoruz kim.
İmamoğlu, İmamoğlu çevik kuvveti üzerimize saldı.
Evet.
Kanun dışılığı önlemeye çalıştığımız için.
Tamam onu da bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Kim yaptı? İmam, kim yaptı?
Asıl önemli nokta bence şu.
Tamam. İBB yaptı.
Korsan taksilerle mücadele
Şu gördüğümüz bu. Günde 20 günde 20 bin TL kazanıyorlar.
Ha, evet evet en doğrusu bu evet.
Bunu unutmayalım.
Korsan taksilerle mücadele edin diye İBB'ye, emniyete fotoğraflı dilekçeler verdik ve o dilekçelerde hep dediler ki sayımız yetersiz, sayımız yetersiz.
Büyük bir rant var. Evet.
Ama 15 adalının karşısına 50-60 emniyet görevlisini getiriyorlar. Demek ki isteyince oluyor.
De
Ve darp edildiniz değil mi?
Yani yaka paça götürdüler öyle diyeyim. Bir tarafımızda bir şey olmadı ama.
yani biraz biraz yani biraz götürdüler.
Evet. Tamam.
Yani şöyle bir şey var yani gerçekten yaya bölgesinde yolda bir yaya olarak durduğumuz için gözaltına alındık.
Çok geçmiş olsun. Evet.
Tam olarak öyle.
Özeti bu esasında.
Bu oldu. Bu. Biz yaya bölgesinde yayalar olarak gözaltına alındık. Burada minibüs çalıştırılması için. Bu kadar ve bunu yapan İBB. İBB yaptı bunu. Üstümüze çevik kuvveti saldı.